Hepinize merhaba arkadaşlar.
Size merhaba arkadaşlar. Bugün ben gidiyorum artık.
Kanalımıza
Merhaba arkadaşlar.
bugün ablam gidiyor ve ben çok üzgünüm.
Biliyorsunuz Almila bugün gidiyor. Otobüs yolculuğumuz Pamukkale ile geçiriyoruz Almila'yı.
Dün de söylemiştik galiba.
Zeynep, üzgün müsün anneciğim?
Çok üzgünüm.
Evet, Zeynep çok üzgün. Ablasıyla çok güzel vakit geçirdi. Ama çok güzel anılar biriktirdiler. Değil mi halacığım?
Evet.
Evet. Seneye yine gelecek. Şöyle gelin bir şeye. Işık var çok orada. Evet.
Gidiyorum artık.
Tatilin nasıl geçti Almila?
İyi. Geçti.
Güzel mi geçti?
Evet, gayet iyi.
Çok eğlendik değil mi halacığım?
Evet.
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 Ama bir dahaki yaz yine gelebilirim.
Evet, yine gelecek seneye. Bol bol denize girdik.
Evet arkadaşlar, şimdi
Evet Zeynep'ciğim, senin duygularını alalım.
yani çok güzel bir gün, zaman çok geçiyor.
Evet.
Yani biraz üzgünüm çok.
Zeynep üzgün biraz.
Ben ben mutluyum aslında. Ben mutluyum. <laughs> Çünkü Biga'ya gideceğim. Ailemi de
Almila hem mutlu, hem mutlu hem değil. <laughs> Değil mi halacığım?
Evet. Ama çünkü ailemi de çok özledim arkadaşlar.
Hadi.
Arkadaşlarımı, düzenimi, her şeyimi ben çok özledim.
Evet, evet.
Evet.
Hadi koltuk, koltuk, koltuğuna da bakalım gel.
Tekli koltuk oldu.
Evet. Almila'nın otobüsü. Kaptanımız merhaba. <laughs> Almila'cığım dokuz numara değil mi senin? Evet, hayırlı yolculuklar.
Evet.
Evet evet ama şey var yanında birileri. Tek değil. Hı hı.
Yani bu durmuyor ama.
Anneciğim sen de otur istersen beş dakika.
Tamam.
Ablanın önüne.
Ay çok güzelmiş ya.
Evet.
Benimkinden daha güzel bu.
Öyle mi? Evet Almila'cığım otur bakalım, koltuğun rahat mı halacığım?
Biraz değil ama bu kalkmıyor işte. Tek sorunum bu.
O inmiyor mu?
Bak iniyor.
Ha tamam, iyi böyle işte, süper.
Böyle. Buraya kadar kalıyor.
Evet halacığım, ne söylemek istersin?
Aklıma hiçbir şey gelmiyor.
<laughs> Evet, hayırlı yolculuklar diyelim o zaman sana. Varınca yine ararsın, tamam mı kuzucuğum?
Hı hı.
Zeynep'ciğim.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, beğen tuşuna basmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.
Görüşürüz Almila'cığım.
Öptük. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Hayırlı yolculuklar.
Kanala abone olmayı, like atmayı ve bir şey daha var oğlum.
Beğen tuşuna basmayı.
<laughs> Beğen tuşuna basmayı unutmayın.
<laughs> Heyecanlar heyecanlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Hoşça kalın. Ay pardon. Bir saniye kızlar. Almila'cığım hoşça kalın.
Bye bye.